Merhaba arkadaşlar, Kalpazan Oyun kanalından ben Vedat. Aynı zamanda Tekno Sultan kanalından Vedat. <laughs> Gördüğünüz üzere Akinatör oynayacağız. Ee, son zamanlarda bayağı bir e, yoğun şeyler var işte. Çoğu kişi oynuyor. Bakalım. Sorduğunuz soruya yani bir şeyler soruyor size, aklınızdaki ismi tahmin ediyor. Şöyle bir yaşımızı yazalım. Soru bir. Karakterin Türk mü? Evet. Hayır. Evet. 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 Yo, gayet yaşıyor. Evet. Yok. Hayır. Bilmiyorum. <laughs> Evet. Hayır. Hayır. Evet. Kimmiş? Ulan helal olsun be, bildi vallahi. <laughs> Mahmut Tuncer. <laughs> Öyle bir an aklıma geldi, bir sorayım dedim. Neyse tamam, kes lagalugayı, bildin işte. Aa, bu arada neden acaba İnternet bağlantısından kaynaklı yavaşlamış oyun. Tamam, devam et hadi. Ne yapacağız burada? Seninle oynamayı seviyorum. Tekrar oyna. Soru bir. Ama kimi soralım? Kimi sorabilirim acaba? Taçsız Kral Pele olabilir. Hayır. Evet, adam bilmiyorum o kadarını. Hayır. Evet. Bilecek, <laughs> burada bilecek. Yo. Pele. Lan karıştırdım ben. Bilmiyorum. Yo. Yo, adam emekli ayrıldı. Hayır. Evet. Bilmiyorum da oynamıyor yani. <laughs> Evet. Hayır.
Zannetmiyorum ya. Var mıydı öyle bir şey onun acaba? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet. Hayır. Bilmiyorum. E, onun ne alakası var? O beyzbol takımı değil mi? Hayır. Hacı. Heh, bunu çözdün sen. Hayır, bilemedin. Edelim. Şimdi kimi sorsam acaba? Kimi sorsam, kimi sorsam? İlginçtir ki. Hayır, tamam, sanatçı. Bilerek söylemiyorum yani. Hani sürpriz olsun, zaten doğruysa doğru olduğunu söylüyorum. Hayır. Onu bilmiyorum. Hayır. Yo. Tabii ki. Alakası yok. Onu bilmiyorum. Evet. Hayır. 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 Yo, bayağı uzun saçları var. Evet. Bilmiyorum lan. Hayır. Bilmiyorum. Yani kendi şirketi var mı bilmiyorum. Düzelt de geri. Hayır. Hayır. Yani evlendi. Hayır. Alakası yok. Yani boyudur. Bilmiyorum. Ersan. Bilemedin. Demet Akalın. <laughs> Hayır. Son bir soru soracağım. Bakalım bilebilecek mi? Çok da ünlü birisi. Evet. Hayır.
Evet. Hayır. Hayır değil. Saçmalama. Onu bilmiyorum. Hayır. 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 Evet. Hayır. Onu söyledikten sonra bilirsin zaten. Geri zekalı. Neyse geçelim. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Bundan sonra dur, düzeltelim. Evet. Hayır. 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 Onu bilmiyorum. Hayır. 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 Bilmiyorum. Hayır. Allah senin belanı vermesin ya. <laughs> Tövbe yarabbim. Mübarek Ramazan günü. Harbiden bildi arkadaşlar. Yani Akinatör biraz aptal, çok da akıllı bir şey ama yani bunu yapan iyi akıl etmiş gerçekten. Acayip bir şey ya. Nereden girdi, nereden çıktı yani. Michael Jackson. sekiz harfli mi dedi, yedi harfliymiş ismi. Nereden çıkarttın yani, dinden girdin, şeyden çıktın. Bildin, sevin hadi. Sefil. Neyse arkadaşlar, hepinize teşekkürler. Zaten bu browser oyunu. Yani Akinatör yazdığınız zaman arama motorlarına çıkıyor en üstte. Yani arkadaşlarınızla üç beş dakika vakit geçirebileceğiniz, hafif eğlence verebilecek bir oyun. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın. Esen kalın. Tekno Sultan ailesinden hepinize saygılarla.